Bottles knocking models, pop, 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 popping bottles, knocking models. I, I, I wanna bump a beat that goes hard. I, I, I wanna bump a beat that goes hard. Pop, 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 popping bottles, knocking models. Pop, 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 popping bottles, knocking models. Pop, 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 popping bottles, knocking models. I, I, I wanna bump a beat that goes hard. Pop it.
Selam millet, hepinize merhabalar ve hoş geldiniz. Güzel böyle ışıl ışıl bir gündeyiz. Yanımda marinadan tekne komşum Saygın abim var. Şöyle sizlere onu tanıtmak isterim. Bugün eyvallah.
Selam.
Bugün onunla beraber biraz mamun aldık arkadaşlar. Ee, mamunla ne yakalayabilirsek artık. Şöyle kafa dinlenmeye, eğlenmeye, güzel bir av yapmaya geldik. Hemen size mamunlarımızı göstereyim. Şıkır şıkır, vıkır vıkır. Çok güzel mamunlarımız var. Bilmeyenler için anlatayım hızlıca arkadaşlar. Mamun denizin böyle tatlı suyla genelde birleştiği noktalarda, çamurun içerisinde, balçığın içerisinde yaşayan e, şöyle e, biraz ıstakoz, biraz kereviti andıran bir mahluk. E, hatta son bu Instagram'da popüler oldu bir ara, görüyordum ben bunu. İtalya'da falan yiyorlarmış bile. Yani biz yemeyeceğiz tabii ama eğer yedirebilirsek birkaç tane çupraya veya karagöze onları yemeyi düşünüyoruz. Onları yeme umudundayız. Şimdi tabii ben hiçbir şey getirmedim. Burada bağlayacağım. Hemen sizinle beraber bağlayacağız takımlarımızı. Ee, şöyle hızlı bir şekilde ikili takım, üçlü takım nasıl yapılır? Onunla videomuza başlayalım. Hadi gelin bakalım. Önce malzemelerimiz. Bir tane kurşun, fırdöndü, iki tane kanca ve e, biz florokarbon misina kullanıyoruz ama siz ince mono misina da kullanabilirsiniz. E, malzemelerimiz bunlar arkadaşlar. Daha iyi. Şimdi arkadaşlar direkt kurşun için bir kasa düğümü atarak başlıyoruz. Kasa düğümü nedir? Kasa düğümü misinayı çift kat yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi şu çift kat yaptığımız kısmı iki üç kez misinanın içerisinden geçirip çekiyoruz ve şöyle bir kasamız oluşmuş oluyor. Bunların daha detaylı videolarını daha önceki videolarımda, çok çok eski videolarımda ben zamanında hepsini tek tek çekip anlatmıştım. Ama üstünden bayağı bir zaman geçtiği için arada bana soruyordunuz. Bu videoda fırsat bu fırsat diyerek onları da size anlatmak istedim. Hemen peşine kurşunumu bağlıyorum. Şöyle yaklaşık yarım kulaç, bir kulaç kadar bir misinamı kesiyorum.
Şimdi ne yaptık? Sadece kasa düğümümüzü attık ve e, yarım kulaç, bir kulaç kadar kullanacağımız kadar bir misina parçasını kestik. Misinanın hemen ucuna seçmiş olduğumuz kancamızı bağlıyoruz. Kanca bağlamayı da hemen kameranın ekranını bir açabilirsem şayet. Kanca bağlamayı da hemen şöyle göstereyim. Halkayı yaptık. Farklı kanca bağlama teknikleri var. Ben bunu kullanıyorum ama siz e, başkalarını da kullanabilirsiniz. Hepsi aynı sonucu verecektir. Yine kanalımı nasıl bağlandığı, kancanın detaylı bir şekilde nasıl bağlandığı konusunda e, taratırsanız bulursunuz. Onunla ilgili videolarımız da vardı. Sıktık fazlalık kısmını. Şimdi çok saçma sapan bir yapı oldu elimizde, değil mi? Bakın bir, bir ucunda kanca, bir ucunda kurşun olan bir yapımız olmuş oldu. Hemen ikisini şöyle birleştiriyoruz. Bu ilk bağladığım kancanın hırsız olmasını istiyorum ben. O yüzden bunu kurşunun altına göre ayarlıyorum. Kurşunun bir e, yarım karış kadar altına göre ayarlıyorum. Ve şuradan buna e, tekrardan tabiri caizse bir kasa düğümü daha atacağım. Bakın bir, iki, üç, dört. Hop. Bunu buradan. Tabii ki bu kanca bir yere girmezse olmaz. Heh. Bunu buradan yaptık. Şuradaki çift kat kısmı kestik. Ve bakın ilk kösteğimizi oluşturduk bile. Bu işlemi ne kadar tekrar ederseniz o kadar çok köstek elde etmiş olacaksınız. Ben bugün çok fazla kullanmak istemiyorum. İki tane köstek benim için yeterli olacaktır. Bir tane kösteği kurşun altını hırsız olarak ayarladım. Bir tane kösteğimi de hemen orta bedeni ortaya ayarlayacağım. Yine aynı şekilde kancamı bağlıyorum. Kancamı bağladım. Ve aynı işlemi tekrar ediyorum. Alttakinden bir pay biçip aynı işlemi hemen tekrar ediyorum. Yani burada inanın şeye çok fazla takmanıza gerek yok. Kösteğin biri biraz kısa olmuş. Yok, kösteğin biri biraz uzun olmuş. İnanın hiç önemli değil. Ee, hop. Balığın ona bakacağını zannetmiyorum. Özellikle dikey avlandığınız avlarda. Ha, surf casting yapıyorsanız, kurşunu belli bir yerden bir yere doğru atıyorsanız o zaman o söylediğinizin köstek boyunun aradaki mesafenin çok ciddi bir önemi olabilir. Ama bu tarz tekne avlarında e, e, çok çok da önemli değil. Ama zaten eliniz alıştıktan sonra, birkaç takım bağladıktan sonra istediğiniz köstek boyunu ve köstekler arası mesafeyi hızlı bir şekilde tayin edebileceksiniz. Fırdöndümüzü de hemen sonuna bağlıyoruz.
Ve ikili takımımız bitti. Bakın bu kadar. Alta bir tane gezer koydum. Üste de bir tane askıda köstek koydum. Üst bir tane fır döndüm bağladım. Kurşunumu bağladım. İstediğim florokarbona, istediğim ee, kancaya takımlarımı böylelikle bağlamış oldum. Sizce de Allah aşkına Avbay'dan almaktan daha kolay ve daha eğlenceli değil mi? Siz de istediğiniz ürünleri toparlayıp kendi zevkinize, kendi keyfinize göre, hedef balığınıza göre dilediğiniz şekilde takımlarınızı bu şekilde bağlayabilirsiniz. Şimdilik ava geçiyoruz demeden önce bugün kullanacağım kamışı da sizlere hızlıca bir anlatmak, bir tanıtmak isterim. Okuma Kala, Kavallı'nın arkadaşlar e, Extra Slow Jig kamışı var burada. Extra Light bir jig kamışı var. Bu e, iki parça şu şekilde jig kamışları gibi saptan parçalı bir kamış. E, kırk gram ve altmış gram olarak piyasaya girdi. Bana yine çok sorulan sorulardan biri çupraya ne alayım, çupraya ne alayım sorusuydu. Bence bu kamış özellikle Bodrum, Didim, e, Akbük taraflarında çupra avlarında birebir biçilmez kaftan olacak tekne avları için. Onun haricinde ufak jiklere atıp uskumru, kolyoz vesaire gibi balıklar da bu takımla kovalayabilirsiniz ki zaten asıl üretim amacı o olan bir kamış. Şu an elimde görmüş olduğunuz maksatları kırk gram olan e, bir Okuma Kavala. E, hemen tam olarak size hatta adını söyleyeyim. Kavala Ultra Light Jigging diye geçiyor. Ultra Light Jigging diye geçiyor. Bu bu sene çıkan ve e, ben çok ümit verdiğim, çok umut vaat eden bir set, bir takım. Ve hemen de bir önceki senelerde kullandığım yine başarılı Okuma Helios X-Spin arkadaşlar. dört on beş e, L R F kamışıdır. Asıl üretim amacı ufak sahteleri, ufak maketleri bir yerden bir yere atmak, levrek vesaire gibi avları yapmak için üretilmiştir. Ama bizim özellikle Bodrum Didim bu çevrede, bu bölgede çupra avlarında, gerek ketez avlarında çok güzel verim veriyor. Ben hızlıca takımlarımı size tanıtmaya çalıştım. Ee, sizi daha fazla sıkmadan ava geçmeye başlıyoruz. Bize şans dileyin. Daha hiçbir şey yakalayamadık. İnşallah yakalayacağız. Of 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 of, kafalara bakın maşallah maşallah, çok güzel. Tabak tabak diyor ya Recai Başkan. <laughs> Ee, hop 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 hop.
Aynen.
Hmm, ikili.
Oo, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
İkili. Hoppa.
Maşallah, maşallah.
Üstteki güzel, alttakini salarız.
Evet.
Çok güzel. Şunu hemen salalım arkadaşlar. Küçük olanı. Bunu koy verelim gitsin. Bunu yiyecek. Ay, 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 dur, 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 dur. Oh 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 oh. İki tane. Biri sargoz, biri karagöz. Çok güzel. <laughs> Yapıyorsun bu sporu be Saygın abi. İlk sargozumuz. Yeni bir tür. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu boy çok karagöz saldık. Bunu da tabii ki salacağız. Hadi git bakalım. Bay bay. Çok eğleniyoruz. Çok güzel balıklar yakaladık. Hemen hızlıca size yaşatmamızı, aldıklarımızı bir göstereyim. Biraz elleyeyim onları. Oo, bakın şıkır şıkır oldu yaşatmamızın içi. Görüyor musunuz? Karagözler, izmaritler, sargozlar. Keyifli keyifli avımıza devam ediyoruz. Evet, Saygın abi ilk lidakimizi aldı diyebiliriz inşallah. Bakalım. Güzel güzel geliyor şu an balık. Sizlere hem farklı bir tür balık göstermek, hem biz de farklı bir balık yakalamak için Karagöz'den çok güzeldi, çok seriydi. Ama yeterince tuttuğumuzu düşünerek yer değiştirdik. Başka bir noktaya geldik, ben de aldım. Ben de aldım, ben de aldım, ben de aldım. Oh.
İki tane.
İki tane ne?
Lidaki.
Kaldır bakalım abi. Oo. Oh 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 oh. Çok küçükleri salalım abi.
Tabii tabii küçükler bunlar.
Çok küçükleri salalım aynen. Çok güzel. O üsttekini yemlik ayırabiliriz bence.
Olabilir.
Ama nasılım? Karagöz ediyorum, karagöz tutuyoruz. Lidakiye diyorum, lidaki tutuyoruz.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Geldik ilk olta, hemen balık.
Evet. Evet, benimki güzel Saygın abi.
Ben de iki olduğu için güzel yani güzel bir şey geliyor dedim ama evet.
Hop. Çok güzel.
Çok güzel balık.
Bu yenir.
Evet.
Afiyetle yenir bu. Hadi bakalım. Aldık. Ve şu kamışa bakar mısınız ya? Şu kafalara bakar mısınız ya? Çok iyi. Üf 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 üf. Kamışta inanılmaz memnunum. Okuma Kavala Light Jigging arkadaşlar. Yani çupra avlarında gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Hassasiyeti harika. Avcılığı keyifli. Çok hafif bir set. Oh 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 geliyor.
Hop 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 hop. Oo, ikili lida. İkili lida. <laughs> İkili lida. Şimdi şu küçük olanı doğaya salıyoruz arkadaşlar. Bunu da kofana vesaire bir avı yaparsak yem olarak, canlı yem olarak alıkoyacağız. Ay. Şunu şuraya bir koyayım şöyle. Ay güzel balık tuttuk be Sergen abi ya.
Evet. Aynen öyle.
Vallahi.
Çok keyifli.
Keyifliydi, güzeldi. Aa dur bir dakika, ne oluyor bu? Hop! Aldım. Aldım aldım aldım. <laughs> Durup dururken almış, kendi kendine almış. Çok iyi ya.
Kendi tasmalıyor.
Kendi kendine almış vallahi bak. Aa bu biraz küçük bir şey gibi ama. Oo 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 kafalar şimdi geldi. Oo, oo, oo. Hoppa. Çok güzel. Çok çok güzel. Yakalıyoruz, alıyoruz. Aha da böyle işte kancayı çıkarıp salıyoruz. Eğleniyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir lidaki bir mercan. Şu lidakimiz. Bu da mercanımız. Güzel bir has mercan. Bu bölgenin bence en lezzetli balıklarından biri tavada. Harika olur kendileri. Ve boyu da harika yani. Çok iyi. Boyu da çok iyi. Kırmızılım sana yandı canım. Bunu hemen salıyoruz arkadaşlar. Livara. <laughs> Livara. <laughs> Kırmızılık gördüm dedim. Lambuka saldırdı herhalde şeye. E, benim balığa dedim. Meğersem şeymiş.
Evet.
E, mercanmış kırmızılık sebebi.
Bir de lambuka geçti. Gel bakalım, gel bakalım.
Hop. Lilişko.
Çok güçlü basıyorlar.
Evet, tam üstünde kamera seni çekiyor.
Enteresan.
Evet arkadaşlar, avımızı bitirdik. Marinaya geldik. Şimdi şöyle balıklarımızı şuraya bir dökelim. Şıkır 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 zıplasınlar, hoplasınlar. Bak. Çok güzeller. Gördüğünüz gibi çeşit çeşit balığımız var. Şimdi bunların içinden hızlıca canlı yem olarak ayıracaklarımızı ve yiyeceklerimizi ayıklayacağız. Şöyle tekrardan şuraya koyalım. Şimdi şu ufak lidakileri, bunları canlı yem yapacağız. Şuraya ayıralım. Ondan sonra bu kara gözler, sargozlar yenecek. Evet. Oh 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 oh. Cam gibi, cam gibi maşallah. Ben de izmarit atalım denemek için.
Ha, telefonu kapattım. Ha, otur şimdi.
Bir tane de kara göze gerek var. Yok bence. Bunları da yiyeceğiz. Afiyetle. Mercan, karagöz, lidaki, çupraya yakın balıklar, izmaritler, her şey var. Dostlarım, balıklarımızı eve aldık geldik. Şöyle göstereyim sizlere. Zannetmeyin ki bu kova böyle ağzına kadar balık dolu. Altı buz. <laughs> Sadece güzel görünsün diye ee, sizin için bu şekilde dizdim. Şimdi temizleme faslına geçeceğiz. Bir tane izmarit temizleyelim. İzmaritin nasıl temizlendiğini anlatalım. Bir tane de lidaki temizleyelim. Ee, o şekilde e, videomuza devam edelim.
Evet arkadaşlar, İzmarit balığı şöyle gördüğünüz gibi İstanbul'da bol miktarda bu hayvandan yakalayıp tüketiyorduk ama e, uzun süredir ben de yemiyordum. O yüzden benim için de şey olacak, bir e, maziyi yad etmek, geçmişi yad etmek olacak. Zamanında çok temizleyip yedik İstanbul'da Galata Köprüsü'nde, Unkapanı'nda yakalayıp. E, bugünse Bodrum'da kendi teknemizde eğlenceli bir avda yakaladığımız izmaritlerimizin temizliğini size hızlıca anlatayım. Şimdi tulum çıkaracağım. Üst taraftan şöyle şu kılçığını arkadaşlar şık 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 alıyoruz. Kafaya kadar şöyle. Buraya aldık. Alt taraftan aynı şekilde alıyoruz. Şöyle. Daha sonra şu etin arasından girip kılçığı kesiyoruz arkadaşlar. Bunu da aşağı doğru cart diye çekiyoruz. Bakın. Bu böyle hop. Bu sağa.
Bu sola içine alıyoruz. Kuyruğunu kesiyoruz. İşte İzmaritimiz tertemiz, tava yapmak için hazır. Bir tane de şöyle kabalidakilerimizden temizleyelim. Kuyruktan başa doğru kabaca pullarını alıyoruz. Buradan da alıyoruz. Şöyle. Daha sonra <clears throat> kulağının arkasından ön tarafa doğru çiziyoruz arkadaşlar. Şöyle. Buradan içini boşaltıyoruz. Hop. Ve bu kadar. Tertemiz. Evet dostlar, merhabalar. Güzelce balıklarımızı temizledik. Şöyle manzaramızı size göstereyim. Buraya küçük tüpümü kurdum. Ve balıklarımızı pişireceğiz. Ee, şöyle temizlediğimiz balıklar. Hızlıca size güzel bir tarif anlatmaya çalışacağım. Tavanın altına bir miktar zeytinyağı gezdiriyorum. Zeytinyağında kızartacağız balıklarımızı. Şimdi yağımız şöyle bir kendine gelirken size hızlı da bir bilgi vereyim. Zeytinyağında kızartma yapmak <clears throat> kanserojen değil arkadaşlar. Her yağ yandığı zaman zaten kanserojen olur. Ee, zeytinyağını kızartırken yakmadığınız müddetçe herhangi bir kanserojen olmaz. Ayçiçek yağını da kızartma yaparken yakarsanız o da kanserojen olabilir. Biz az bir zeytinyağı koyduk. Tavamızı biraz kızdırdık. Ve balıklarımızı gördüğünüz gibi kızan tavamıza yapıştırıyoruz. Balıkları unlamadık. Sadece birazcık tuzladık. Hepsi o kadar. Evet, pişirdiğimiz balıkların ilk parçasını şöyle tabağımıza alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu bu şekilde de yiyebiliriz. Son derece lezzetlidir. Ama biz ee, bir şef dokunuşu yapacağız mutlaka. Hop. Hop.
Evet. Sonra ikinci partiyi atıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi balıklarımızı kızarttık. Ee, bu şekilde de gayet lezzetliler. Ama biz bunları bu şekilde tüketmeyeceğiz. Güzel böyle balığın kendi yağında domatesli, e, soğanlı bir sos yapıp o sosa yatıracağız. Şimdi bu tarz karagöz, ispari gibi balıklarda şu alt ve üst taraflarda ince kılçıklar var. Bu ince kılçıklar etin içine karıştığı zaman balık yenmez bir hal alıyor. Ee, bu tarz balıklara da çok kılçıklı denmesinin sebebi bu. Ben şöyle burada temizlediğim zaman, pişirdiğim zaman bu alt sıradaki ve üst sıradaki kılçıklarını hemen iki tane maşa yardımıyla şıkır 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 şöyle temizliyorum. Bak. Şöyle. Bu şekilde temizliyorum. Evet. Şimdi bu balığımızda sadece ortada bir kılçık sırası kalmış oldu. Üst ve alt taraftaki kılçıkları almış olduk. Böylelikle bu balığı domates sosuna yatırdığımızda, e, yerken daha rahat yiyebileceğiz. Bu şekilde balıklarımı temizliyorum. Arkadaşlar burada zaten balıkları pişirdiğimiz gayet aromatik bir zeytinyağımız var. Bunun içerisine iki tane defne yaprağı. Hemen peşine birkaç diş sarımsak gönderiyoruz. Ve şöyle iki tane, e, acı kuru biber gönderiyoruz. Bunu şöyle bir çeviriyoruz arkadaşlar. Buradaki aromaların da yağ geçmesini istiyoruz. Hemen peşine de soğanlarımızı ilave ediyoruz. Oh, inanılmaz bir koku. Bu kokuyu duymanızı isterdim yani gerçekten. Şimdi burası bir, e, soğanlar ölürken ben de bu soğan, e, soğanlarımız biraz öldü. Üstüne de şöyle iri kıyım şirfanlı domateslerimizi veriyoruz arkadaşlar. Bu domateslerimiz de biraz ölecek.
Evet dostlarım. Birazcık da domateslerimiz özleşti. Şimdi şu temizlediğimiz üst alt kılçıklarını sadece temizlediğimiz balıklarımızı da buraya gönderiyoruz. iki dakika daha lıkır diyor. Onlar da o sosun özünden nasipleniyor. Ondan sonra da yemek yiyoruz. Değil mi Asya? Bu da burada sırasını bekliyor işte.
Yemeğimiz hazır. Altında balıkları kızarttığımız zeytinyağında yaptığımız defne yapraklı, acı biberli, sarımsaklı, domatesli, soğanlı böyle bir e, tabiri caizse yatak var. Üstünde de kızarttığımız balıklar var. Yanında da şöyle eşim güzel bir salata hazırlamış. Bir soframızı hazırlayıp afiyetle yiyeceğiz. Bize afiyet olsun. Size de bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Canınızı çektirdiysek affola. Bize afiyet olsun. Size de keyifli seyirler olsun. Görüşmek dileğiyle bir sonraki videoda. Bay bay.